Satranç. Satranç çok eski zamanlardan beri oynanan, zeka ve strateji gerektiren bir oyun. Satrancın nasıl ortaya çıktığını hiç merak ettiniz mi? İşte satrancın eğlenceli ve tarihi yolculuğu. Satranç Hindistan'da M.Ö. 6. yüzyıl civarında Chaturanga adıyla oynanıyordu. Bu eski oyun bugünkü satranca çok benziyordu ama bazı kurallar farklıydı. Zamanla satranç oyunu Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya yayıldı. İslam dünyasında satranç çok popüler oldu ve daha sonra Avrupa'ya geçti. 14. yüzyılda satrancın kuralları daha netleşti ve oyun bugünkü haline gelmeye başladı. 16. yüzyılda satranç tahtası ve taşları bugünkü şekline kavuştu. Tahtada 8'e 8 karelik bir düzen ve her oyuncunun 16 taşı vardı. Satranç zamanla sadece bir oyun olmaktan çıktı, bir spor haline geldi. İlk Dünya Satranç Şampiyonası 1886'da yapıldı. Bugün satranç dünya çapında milyonlarca insan tarafından oynanıyor. Bilgisayarlar ve yapay zeka sayesinde artık satranç çok daha heyecanlı bir hale geldi. Satranç sadece eğlenceli bir oyun değil, aynı zamanda düşünme, strateji oluşturma ve plan yapma yeteneklerimizi geliştiren harika bir aktivite.